Merhaba sevgili arkadaşlar. Mayalı sistemde karbondioksit elde etmeyi pet şişeyle değil, yangın tüpüyle nasıl yapılacağını anlatacağım. Malzemelerimiz kuru hamur mayası, karbonat, toz şeker, bir boş yangın tüpü, vanası açılıp yani içi boşaltılıp vanası çıkartılmış ve vanasının şuradaki parçası, şurada bir hortum gibi bir plastik parça olacak. Onu söküyoruz. Şurası vidalıdır. Bu vanayı kullanacağız. Suyun sıcaklığı benim tabirimce yaklaşık seksen saniye, bu yarım litre sudur. seksen saniye içinizden saydıktan sonra bu su mayanın, ee, bakterilerin yani hareketlenmesini, karbondioksit üretmesini şekerle birlikte sağladığı ısıya eşdeğer oluyor. Yaklaşık olarak yüz elli gram toz şekerimizi bir litrelik yangın tüpümüze boşaltıyoruz. Ilıtmış olduğumuz suyu eklediğimiz toz şekerin üzerine döküyoruz. Daha sonra şekerin üzerine döktüğümüz sudan bir miktarını ayırıp toz mayamızdan yaklaşık iki tatlı kaşığına denk gelecek miktarda